LB de main'di galiba.
Güvenmiyorum.
Şampiyonluk puanı vardı. O yüzden güzel oynayacak, tek yeme ihtimalim var. LB'ye karşı aradaki mesafeyi koruyacaksınız arkadaşlar. Çünkü adam yapmak istediği şey siz milyonlarken W basıp sizi dürtmek oluyor. En basitinden göstereyim. Ben şimdi buraya yaklaşırsam adam da üstüme gelecek. W basıp dürtüp geriye çıkacak. Bakın yaklaşmıyorum, fark ettiniz mi? Üstüme geliyor bir anda.
Bu gerçekten eğlenceli.
Üstüne gidiyorum, geriye gidiyorum. Adam birazcık baitliyorum böyle. Bak W'sunu yemedim. Menzil etmedi. Şimdi bundan önce 2 oluyorum. Çimen öldüğü zaman.
Bana
Yaptığım çok saçmaydı. Minyonların dibinde kaldım. Hepsi bana vurmaya başladı. Şimdi E'de bekleteceğim. LB üstüme atlarsa E'ye basacağım. Çünkü erkenden basarsam üstüme atlayıp beni kilitleyebilir.
sabrına hayran.
Çok mu var, bakalım atlayacak mı? Bunu almak isteyecek. Şöyle bir dürteyim adamı.
Çok
Üstüme geldi. Bunu patlattım. Çok güzel hasar vurduk. Ve sürekli bunu yaparsam takasları kazanabilirim. Keşke gereken küreği yeseydim. Bak üstüme geliyor QW yapmak için.
merhamet dilenmek için çok
E'yi kötü attım, atmasam daha iyi olacaktı. Bayağı manam gitti. Gerçeği bu. Çok canını aldım. Şimdi gank yeme zamanı.
oynaman
Hani gank'i ben yiyeceğim. Bu da öldü. Bence Word biliyor musunuz? Çünkü flash'ını kullandı. Benim flash'ım duruyor. Adam musibet almış, o yüzden sıkıntı oluyor birazcık.
önümde kimse duramaz.
Şu an olmadı. Kha'Zix ölecek. Az daha ben ölecektim.
Artık
Ama bizi çağırıyor. Geliyorum. Adamı redini alalım hemen. Bakalım Kha'Zix gelecek mi? DB buradaymış.
çok çekici.
Ha, Blitz de var. Vayne de var arkada. Çok iyi. Tamam, bunu da ben alayım.
Alıştım.
Bedava altın aldık. Şu anda ultim yok. Bakalım üstüme atlayacak mı? Yemedi onu.
Bana güvenmiyor musun?
Çok güzel vurdum. E'yi kaçırdığım halde.
Ya LB tek attın. Olamaz böyle bir şey ya. LB'nin aynı çok fazla ya. Büyü direnci lazım bu şampiyona karşı. İnşallah gank yemeyiz. Bu da şu an sattı. Ne yaptığını anlamadım. Bak benim buradan gelmek istiyor. Gördü wardlıymış, kötü oldu. O zaman şuradan gelecek.
Artık benim oldular.
Vayne öleceksin ya da ben öldüm. Tamam, bunu da aldık. Buradan çıkalım. Şimdi LB bana gelebilir. Geldi. Şunu alıp hemen base'e gideceğim. Ölmek istemiyorum şimdi. Alabilir miyiz? Bence alırız. W'sunu kullandı. Ultisi var. Öldü. Çok iyi. Yok olmuş oldu. Jax ölecek mi? Öldü. Beni gördü. Kötü oldu birazcık. Oha, Jax nasıl aldı ya? Nasıl olabilir? Öldü. Ve altın verdi de şaşırdım gerçekten. Şu anda Scrum'la farmım bayağı iyi.
Sırası değil.
Yakalarsam tek atarım yani. Öldü. Bunu kaçırdık, olmadı.
Elini korkak alıştırma.
Jax Malphite'ın şelalesinden almış. Bence zorlamayayım, base'e gideyim. Ben birazcık bekleyeyim arkadaşlar. Ufuk getiren almayacağım. Çok para birikti. Rabo'dan almaya çalışacağım. Bak şimdi buradan Blitz çekecek. Aldık bunları. Eyvah, ben öldüm. Vayne nerede? Öldüm mü? Ölmeyeyim, şansım varmış. Şimdi şöyle yapalım. Ufuk getiren aldıktan sonra Banshee'ye gideyim.
Elini korkak alıştırma.
Çünkü LB çok fazla vuruyor. Hem Banshee olduğu zaman Blitz'in Q'sunu yemeyeceğiz galiba. Bir tane AD itemim var. Hiç büyü direnci yok. Yakalarsam teklerim.
Bana bir sır ver.
Öldü. Çok fazla vuruyorum. Nerede bu?
Elini korkak alıştırma.
Şimdi ben ölebilirim. Yo, ölmedik. Ama bu çok iyi.
Bana güvenmiyor musun?
LB yazık oldu şu an. Tek atmış oldum. Rabadon olmasa böyle hasar vuramayacağım. AP şampiyonuna geçtiğiniz zaman mutlaka Rabadon alın. Yedi onu. Bunu da kestik. Hemen topa çıkayım. Şimdi Banshee alacaktım. Son item olarak da Kozmik alabilirim. Belki de uğursuz koruma alırım. Hem can falan da verir. Adamları yıkarız. Ejder çıkacak. Geliyorum. Topa çıkmak çok mantıksızmış. Tamam, Draven'ımızı aldılar. Buraya birisi gelir mi?
Gidelim mi?
İyi tutturursam birisini alacağım şu an. Tutturamadım. Şimdi bekleyeceğiz.
Bana bilsin.
Kha'Zix alt tarafta galiba. Gölgele mi alalım? Kalkan kazanan birisi var mı karşıda? Hiç kimsede kalkan yok. Sadece bir isim pasif var.
Ne istediklerini biliyorum.
Aslında işlik de alabilirim. Direkt tekleriz. Ben gideyim bir de ittireyim. 15 olacağım. Az daha ölecektim. Şimdi adamları üstüme çekmiş oluyorum.
Hala hayranım.
Bir dakika, buraya birileri gelecek. Yandan LB zıplayabilir üstüme. Bak geliyor. Ben şimdi kuleyi açacağım.
Çok çevik.
İnhibitör alır mıyım peki? Tamam, bunu da aldım. Birazcık daha zorlayayım. Belki oyun bitebilir. Ben karşı takım salmış şu an. Karşıdan kimse ölmemiş, şimdi bana gelecekler.
Güvenmiyor musun?
Bende ulti var. Blitz bence kovalama. Demiştim. Öldüm bak. Kha'Zix salmayacak galiba. Arkası var bunun.
Bana bir sır ver.
Adam tilt olmuştur şimdi. Flash'ı güzel attı. Bu sefer öldüm. Bayağı da altın verdik. Kill almak için flash atmasam daha iyi olacaktı. Çok gereksizdi.
Gidelim.
Bunu da keselim. Aldık mı bunu? Oo, çok iyi, maç bitti.
Bana bir sır ver.
Konuşurken az daha ölecektim. Ben bunu da alayım. Skorumuz da bayağı yüksekti. Bazı yerde kötü oynadım da. Karakter vurduğu için toparladık. Güzel, bayağı hasar vurmuşuz.